Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Size dediğimiz gibi cinli bir vakaya gelmiş bulunuyoruz Tolga arkadaşımızla. Sadece ikimiz varız. Bu evin hikayesi biraz nasıl diyeyim çok karışık bir şey. Yani bakalım varlık bize gözükecek mi? Neler, neler yaşayacağız bilemiyoruz.
Güzel bir korkunç bir videomuz olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bakacağız. Ne olacak göreceğiz.
Yani abone olup yorum yazmayı unutmayın.
Böyle güzel videolar gelmesi istiyorsanız abone, like'ı coşturalım arkadaşlar.
Yani hepinizden destek bekliyoruz.
Bizi 1000 aboneye ulaştıralım arkadaşlar, destek. Burada şimdi hikaye ne kardeşim?
Yani
Şimdi arkadan da sesler geliyor ha.
kanka şimdi hikaye şöyle bir şey. Bir tane kadın varmış. Bu kadın kocasına büyü yapmış zamanında ve kocasını hapsetmiş cinlere karşı.
Hı hı.
Ve bu adam hiç bulunamamış nedense. Ben onu işte birkaç kişiye sordum mahallede, ahaliye. Muhtarın dediği tek laf bu adamın diyor ne cesedi çıktı ne ölüsü ne de dirisi dedi.
Hmm.
Ondan sonra bir yandan sonra kadın da yok olmuş. Ve bu kadının ondan sonra cinleri kadının silüetine girip milleti korkutuyormuş. Ya bize anlatılan bu. Şimdi evin içine gireceğiz, göreceğiz bakalım. Ama tabii muhtarın dediği gibi bir tane odanın kapısı kilitliymiş ve açılmıyormuş hiç. Biz açmaya deneyeceğiz ama açılırsa açılır.
Bakalım deneyeceğiz.
Açılmazsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başımıza ne gelecek? İzleyin ve görün.
Arkadaşlar evin oraya geldiğim zaman kayıt altına alacağız.
<laughs> Evin önüne gelmiş bulunuyoruz. Şimdi evin içine gireceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız bilmiyoruz.
Bir girelim bakalım arkadaşlar.
Evet. Evet. Şimdi
Kapı açılıyor mu? Kanka. Açıldı mı?
açıldı kanka, gel.
Oo, bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, Bismillahirrahmanirrahim.
Oo kanka şuna bak şuna şuna.
Allah ekber, Allah ekber. Arkadaşlar burada bir ritüel yapılmış.
Bayağı demek yani
Arapça yazılarıyla şöyle arkadaşlar şöyle bir ayna.
abi bu kadın demek hala var yani, içeriden acayip sesler geliyor.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Gidelim lan. Harbi ben korkmaya başladım kanka.
Kanka kanka izle.
Oo, ilk bak ilk videomuz, korku videomuz böyle bir şey oldu cinli ama dur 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 dur.
Oo Bismillah Bismillah Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la Muhammed abdühü ve Allah.
Kanka tamam korkma.
Abi görüyor musun? Eve girer girmez hemen başladı olaylar.
Oğlum.
Kapı kapalı.
Bilmiyorum kanka. Kapıyı açmaya çalışacağım şimdi. Şurayı bir açayım. Buraya.
Kanka şey yapan bir banyo.
Burada bir eski bir şey var. Tüp var.
Ya banyonun arka... Oğlum içeriden de.
Dur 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 dur. Cama mı vuruldu? Dışarıdan ses mi geldi?
Aynen kanka.
Dur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi nelerle karşılaşıyoruz.
Baba, oğlum ben korkuyorum.
Aa bak muhtarın dediği oda.
Açılmıyor kanka, arkadan biri mi tikliyor?
Kanka biri titredi arkadan.
Şaka geçme.
Onun sikeyim o. Bismillah bismillah bismillah.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum.
Allah'ım.
Oğlum.
Allah'ım. Allah arkadaşlar. Hazreti Süleyman'ın mührünüyle geziyoruz. Oğlum tamam. Oğlum ben tiken tiken olmaya başladım. Kanka gidelim. Ne olur. Kanka birim var.
Abi bu. Ha?
Ben gideyim mi bakayım mı?
Abi ben bir siyah bir silüet gördüm. Çok kötü.
Ama dışarıdan bir ses geldi. Önce dışarı bir bakalım.
Bakalım.
Kanka.
Bakalım bakalım. Dur.
Kapı açılmıyor kanka.
Oğlum onun Bismillah bismillah.
Kapıyı mı tuttu biri? Bismillahirrahmanirrahim.
Hı?
İçeriden ses geldi.
Hı?
İçeriden ses geldi. İçeriden ses geldi.
Oğlum gel.
Oğlum.
Az sonra şunu dışarı gösterelim.
Oğlum. Da dışarı bir bakalım. Kanka.
Dışarı gösterelim. Gel arkadaş. Abi onun sikim bismillah bismillah bismillah.
Oğlum içeriden Bismillahirrahmanirrahim. Koş koş. Koş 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 koş. Koş koş kanka.
Oğlum evin içeri tehlik
Koş koş. Oğlum ses geliyor. Oğlum. Oğlum.
Lan.
Kimse. Tamam tamam tamam. Oğlum sen geç.
Oo. Bismillah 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 bismillah.
Bismillah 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 bismillah.
Oo.
Bismillah bismillah bismillah. Allah'ım Allah'ım.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani bayağı bir kötü.
Allah'ım sana giriyorum. Oh.
Kanka bir istersen bir dışarı çıkalım.
Oğlum kim var? Kanka bir şey yakalım, mum yakalım. Bizi sahiplendirmesin.
Aynen.
Mumlarımız nerede?
Abi dışarıdaki gürültüyü duydun mu? Demir sesi.
Durdum.
Dur. Oo.
Tut tut bu. Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah bismillah. Abi azmama bak ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum şuraya ben bakacağım.
Lan kanka gitme ne olur olmaz dur. Wow.
Dur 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 dur.
Abi gel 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 gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Her tarafta ses geliyor. Ses geliyor.
Buraya gel.
Ses geliyor, ses geliyor kardeş.
Az bir gel.
Ses geliyor.
Oğlum dışarı gel.
Dışarı çık az, dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık.
Gel gel gel.
Dışarı çık, dışarı çık. Az kapıyı keselim. Az kapıdan bakalım, bir şeyler bakalım. Dur camda biri mi var? Anca birini gördük, kapı açılmıyor. <gasps> Oğlum biri var orada. Oğlum, oğlum niye burası? Burası yanıyor. Kanka, oğlum ev yanacak.
Oo.
Oğlum, oğlum muhtar dedi ki böyle ya, yangınına çıkın dedi.
Abi arkadaşlar.
Oğlum bu ne? Oğlum Allah'ım bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım duman aldı burası, yandı burası. Arkadaşlar gidin.
Gözüm dur. Gözüm yanacak.
Sorma.
Gözüm yanacak. Baba. Baba kaç buradan, kaç kaç kaç. Ben gidiyorum, ben daha çekemem buradan. Tut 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 kapıyı. Hadi hadi arkadaşlar, gidiyoruz biz.